Değerli izleyicilerimiz, Merri-bek Belediyesi'nin Labor Partisi'nin Merri-bek Belediye Meclis üyelerinin tanıtıldığı gecedeyiz. Melbourne'de soğuk bir gece ama sıcak haberler var sanırım Enver Bey. Enver Bey kendisi Victoria eyaletinde üst meclis milletvekili, ayrıyeten Victoria eyalet hükümetinde de bakan. Enver Erdoğan Bey bizleri kırmadı. Bize görüş verecek bu akşam için. Kendisi de zaten şu anda bu gecede onur konuğu olarak katılıyor. Enver Bey, Merri-bek Belediyesi'ne siz daha önce bulundunuz.
Evet.
Buraları iyi tanıyorsunuz.
Tabii burada büyüdü.
Bugün de adayları tanıtacaksınız.
Evet.
Aday tanıtımında yenilikler var mı ilk önce? Onu soralım Labor Partisi içerisinde.
Kesinlikle. Bu defa 11 dar bölgesi var Merri-bek Belediyesi'nin. Onu yeni aday. Yeni takımla saha çıkıyoruz diyebilirsem. Önemli çünkü uzun zamandır özellikle 10 yıla yakın bir süreç Merri-bek Belediyesi'nin Yeşiller yönetiyor. İlk defa 20 yıldır parti olarak katılıyoruz. Önceden partiden adaylar aday oluyorlardı ama dar bölge olduğuna rağmen 2-3 aday çıkıyordu. Bu defa her bölgede tek İşçi Parti'nin tek bir aday olacak.
Bu yenilik o zaman. İlk defa böyle bir şey kaynaklanıyor.
İlk defa, evet.
Evet, her bölgenin her bir aday. Türkçe konuşan adaylarımız da var sanırım.
Evet, Suzan Saka var.
Suzan Saka var.
Kendisi North Coburg bölgesinde aday olacak. Toplumumuzda tanınan birisi. Genç, dinamik bir aday. Benim bu önemlidir. Yenilik şart bu belediye. Benim izlemim yıllardır bu belediye ana merkez konular, toplum görmek istedikleri değişikliklerden uzaklaştı. Bunun kasıt...
Bunları spesifik olarak açabilirsek, yani Coburg, Brunswick özellikle Türkçe, Türkiye'li toplumumuzun, Türk toplumumuzun yaşadığı yoğun bir yer.
Evet.
Bu konuları özellikle açabilirsek nelerden uzaklaştı Merri-bek öncesine göre?
Yeah, benim yani belediye aslında sorumlu olmayan konulara aslında karıştı doğrusu. Yani bizim yeşillik alanlar, yollar, yayan yollar bu konular üzerinde durulmadı. O yüzden de yaptırımlar da yok o alanlarda. Olan yaptırımlar da olsun sonra eyalet hükümetinin yaptırımlardır. Yani özellikle tren istasyonlar, yenilik Moreland istasyonu olsun, Coburg istasyonu olsun, hep Glenroy istasyonu olsun, hep eyalet hükümetinin yaptığı şeyler. Belediyeden o icraatı görmedik. Onun için millet de yeni proje bekliyor. İnanıyorum ki yeni insanlar, yeni enerjiyle bu üretim ve değişiklik görürüz.
Yani benim kısaca anladığım, belediye belediyeciliğini yapsın, federal siyasette federal siyasetini yapsın, herkes işini düzgün yapsın. Öyle mi algılıyorum?
Evet, asıl odur. Ben diyorum bugünkü, bu akşamki amaç odur.
Bu akşam.
O değişikliği getirecek adayları insanlara tanıtmak.
Bu akşam geceye katılmanızın amacı nedir peki?
Biraz aslında destek, dayanışmadır. Yani bu tek başlangıçtır. Seçimler Oktober'da oluyor. Yani Eylül, asıl kampanya Eylül'de başlar millet görür. Ekim'de de seçim oluyor. Onun için aslında bir dayanışmadır bugün. Bir insanı bir araya getirmek, motive etmek ki millet gitsin kampanyayla beraber çalışsınlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Victoria Hükümeti'nin bakanlarından Enver Erdoğan Bey ile birlikte olduk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu diğer konuklarımıza devam edeceğiz.
Sağ ol Mustafa Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, belediye meclisi aday tanıtımına devam ediyoruz. Melbourne'de soğuk bir gecede sıcak haberlerle yine sizlerleyiz. Yanımızda Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu eski başkanı Suzan Saka Hanım var. Kendisi Labor Partisi'nden Merri-bek Belediyesi'ne meclis adayı. Hemen kendisine mikrofonu vereceğiz. Kendisi taze taze bize bilgiler verecek.
Tamam.
İlk önce adaylığınız için tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diliyoruz.
Sağ olun. Sizler de geldiğiniz için ben de size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Adaylığınız hakkında konuşalım. İlk önce neden aday olmak istediniz?
Neden aday olmak istedim? Ben geldiğimden beri İşçi Partisi'nin üyesiyim zaten. İşçi Partisi'ne elimden geldiği kadar hem kişisel olarak destek sundum ve İşçi Partisi'nin gerçekten de birçok şeyi değiştireceğine inanıyorum. Özellikle son dönemde Merri-bek Belediyesi'nde İşçi Partisi encümen üye sayısı da az olduğu için, Greens'ler de açıkçası bir şey üretmedikleri için bu sene neden olmasın diye düşündüm. Ayrıca bir göçmen kadın olarak, Avustralya'ya sonradan yerleşen biri olarak göçmenler bizler birçok konuda kendimize güvenmiyoruz. Dil konusunda olsun, sistemi anlama, öğrenme anlamında olsun, hukuksal anlamda olsun bu tür yerel çalışmalarda bulunamıyoruz açıkçası. Ben daha çok bu yola hemhal olarak aslında bu süreci öğrenmek ve benim gibi gerçekten ileride siyaset olsun, sanat olsun, edebiyat olsun bu alanlarda önünü açabileceğim insanlar olacağını düşündüm. Sonuçta bizim hiçbir eksiğimiz yok. Biz kendi ülkemizden bilgimizi, becerimizi, yeteneklerimizi buraya getiriyoruz. Evet, dilimiz, aksanımız aksanlı olabilir ama bir sürü becerimiz var ve sıfırlıyoruz hayatımızı. Aslında hepimizin göçmenler olarak burada yaşadığımız süreç birer başarı hikayesi. Neden bunu politikada göstermeyelim diye düşündüm. Dolayısıyla da adaylığımı koydum ve bu sene ilk defa Labour Parti olarak birçok bölgede birbirimize karşı hiçbir aday yarışmayacağız. Yani her bölgeden birer tane İşçi Partisi adayı sunuldu. Ben de Pentridge bölgesinden tek İşçi Partisi'nin adayıyım. Şimdiye kadar da zaten toplum üyelerimiz beni az çok tanıyorlardı. Ethnic Communities Council of Victoria'nın sosyal görevlisi olarak çalıştım. Onun dışında Avustralya Alevi Bektaş Federasyonu'nun son 5 yıldır genel başkanlığını yaptım ama etik olarak toplumsal işlerde ve özellikle böylesi non-profit dediğimiz, yani kar amacı gütmeyen kültürel, demokratik ve inansal işlerde politikayla uğraştığınız zaman kurumlarınızı bu tür şeylere alet etmenin doğru olduğuna inanmıyorum. Dolayısıyla görevimden istifa ettim. Şimdi hem Türkiye'li toplumu hem Avustralya'daki bütün göçmen toplumları, aborjin halkları dahil olmak üzere istisnasız dil, inanç, kültür fark etmeden, cinsiyet tercihi fark etmeden herkesin hakkını local government dediğimiz belediyelerde eğer seçilirsem savunmaya devam edeceğim.
Yani tek kelimeyle biz sadece dinledik. Bütün sorularımıza cevap verdiniz.
<laughs> Öyle mi? Ne güzel.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Yani güzel de konuşuyorsunuz. Umarım siyasette başarılı olursunuz.
Umarım.
Yani
Korkuyorum, kaygılanıyorum ama çok da mutluyum ve gururluyum da gerçekten Hem kendi toplumumuza, Türkiye'li topluma hem de onun dışındaki göçmen kadınlara, göçmen erkeklere ve kendimize güvenmediğimiz için de neden yapamıyoruz ya, neden bizler de siyasetin içinde değiliz demek için biraz da bu işe ne derler çıktım. Umarım hayırlısıysa olsun.
Hayırlısı olsun.
Bu bir süreç, hep birlikte öğreneceğiz.
Hep göreceğiz. Son bir soru sorayım.
Tabii.
Yeşillerin şu anki durumundan bahsettiniz.
Evet.
Memnun olmadığınızdan bahsettiniz.
Genel olarak toplum, yani kararlar sonuçta alınmıyor ve o alınan kararları da pratikte yansıtmıyorlar.
Nelerden memnun değilsin? Neler memnun değil toplum?
Belediyedeki bir sürü residence dediğimiz, yani belediyede yaşayan topluluk bireylerinin işte özellikle cost of living dediğimiz, yani hayat pahalılığı, parking issue'su, parking sorunları var. Onun dışında bir sürü sorunlar var. Maalesef bunlar çözülmüyor. O yüzden bizler de İşçi Partisi olarak nasıl federal hükümette ve Victoria hükümetinde sorunlara çözüm buluyorsak burada da çözüm bulacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Değerli izleyiciler, Suzan Hanım'la birlikte olduk. Programımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.
For Pentridge Ward, we have Suzan Saka. Big round of applause for Suzan. Randazzo developers, and they stand against land banking. But you know what? It's been on the watch of this Greens-led Merri-bek Council that millions and millions of dollars of ratepayers' money has been used to acquire parcels of land upon parcels of land in central Coburg, which has been sat on.
Change people's lives for the better. And all the people that you see behind us, these candidates, are stepping forward to make that difference to your lives and to the broader community.
Cold, chilly Melbourne night. And on that note, I also want to begin by acknowledging the traditional owners and pay my respects to elders past, present and emerging. But really, today is about not only about the candidates, it's about all of us in this room. We're clearly gathered here because we care about this community. We believe in a better, positive, progressive future for the city of Merri-bek, for the heart of the Inner North.